Kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte ve Musti Başkan'la birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Maceramıza konforlu kulüpten başlıyoruz. Musti babam hoş geldin Tony amcam canım benim.
Hoş bulduk. Hello. Hadi al.
Hareketlere bak, kendini GTA'da zannet he.
<laughs>
Hadi bakayım. Kardeşlerim. Valla çok olaylar olacak. Bakın ilk defa sizden şunu rica ediyorum. Şu videoyu sonuna kadar izleyin. Şu videoyu şöyle arkanıza bir yaslanın.
Başta fena şeyler olacak.
Çünkü harbiden büyük spoilerlar aldık Epic Games'ten. Mustafa kardeşimin de çaycı Feyzullah abimiz hocam.
Feyzullah abi aynen.
Feyzullah abimizden almış olduğumuz selamlar olsun.
Şu an izliyorsa selamun aleyküm abi.
Epic Games'in çaycısı kendisi. Ve Feyzullah abimizden çok büyük spoilerlar aldık. Böyle çay verirken böyle yapımcıları, grafik tasarımcıları görüyor böyle ne yapacağını falan filan feşmekan.
Tabii.
Kardeşlerim, biliyorsunuz geçen günlerde Scott eventi oldu. Ve ben o eventi kaçırdım ne yazık ki. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı vardı. Polislere dedim abi eve gitmem lazım. Ofise gözünü seveyim. Bak event çekeceğim. Hani ben de halka hizmet yapıyorum burada. Biri düştü. İki düşmedi.
Tamam.
Düşecek. Şunu alsana kanka bak tam şurada canı 10. Elindeymiş gene.
Geliyorum.
Ben de şurada lootumu yapayım. Kardeşlerim, Scott eventi aslında tamamıyla bir evet reklam. Scott adamın reklamını yapıyor. Ben adamı izlemem abi. Yani dinlemem de izlemem de görmem de tanımam da. Ama orada ben oyunun mantığına bakarım kardeş. Mayınları ben attım hocam. Ben orada oyunun mantığına bakarım. Eski haritalar bize gösterildi. Evet, eski eğik evler gösterildi. Neler oluyor dedik değil mi oyuncu dünyası olarak? Neler olacak birazdan anlatacağım kardeşim.
Tabii.
Şimdi şuralara bir geçelim. Şu adamları bir öldürelim.
Gel şerbet suyu var Fatih.
Bir tane şerbet suyu alırım babam.
Yarım evde.
Adam geldi.
Alırım ben rahat ol.
Geri dur.
Tek at ona.
Baba teke attık da.
Neyse ben içeyim bunu ya.
Sen hiç baba.
Sana nasip değilmiş.
Bana nasip değil abi. Kamp ateşine doğru gidelim. Kardeşlerim şimdi iki türlü senaryo var. Scott eventi aslında bize Fortnite'ın gelecek sezonunda ne olacağını gösterdi. Ben size eleştirel bir video yapmıştım. Sağ olun, çok iyi izlenmiş. Elleriniz dert görmesin. Ben dedim ki Epic Games bir bomba patlatacak. O bombayı bir dahaki sezon büyük ihtimalle patlatacağını düşünüyorum. Neden Scott eventinde bizlere fanus kafalı bir adam oldu? 3. sezon mantığında bir adam gösterdi ve o adamın fanusun kafasının içinde eski harita dünyası var. Neden? Evet, neden olduğunu söyleyeyim sizlere. Büyük ihtimalle Instagram'da başlatılan Rip Fortnite adı altında bir etiket vardı. Herkes eski günleri geri istiyor. Şimdi Apex Legends diye bir oyun vardı biliyorsunuz, ben de çektim. 4. sezonda haritası tamamen aynı Fortnite gibi değişti. Ama eski haritayı sevenler vardı. Apex ne yaptı? Bir mod getirdi ve eski sezondaki haritayı da oynayabilirsiniz dedi. Yeni sezondakini de oynayabilirsiniz dedi. Yani play'e basarken harita seçimi. Fortnite'da bu olacak mı? Bence olmayacak. Olursa çok saçma olur. Peki ne olması lazım? Şimdi hemen şuradaki kill'i alayım. Sanki şurada bir adam gördüm.
Mantık şu olacak kardeşlerim. Chapter 1'den Chapter 2'ye geçtiğimiz zaman farkındaysanız harita bir değişime, sezonsal anlamda bir değişime uğramadı mı bu oyun? E peki neden Mutlu Mahalle? Neden Perakende Pazarı? Neden Kaynar Kaplıcalar? Eski sezondaki haritalar burada şu an. Madem değiştin, değiştirseydin. Bu ne demek biliyor musunuz? Konforlu kulüp kalkacak ve yeni sezonda ilk evler geliyor. Ve şu spoiler'ı da sizlere veriyorum kardeşim. Bakın kimse vermez bunu. Mustafa'dan aldığım bilgiye dayanıyorum. Onun istihbaratlarına güveniyorum.
Tabii tabii. Zamanı geldi zaten.
Sinsi santral patlıyor. Konforlu kulüp kalkıyor ve eğik evler geliyor kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun. Büro ne oluyor? Büroda şurada yerleşmiş olan şeylerin hepsi patlayıp eski ganimet gölü geliyor. Artık bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın abi. Peki kostüm olarak ne mantığı gelecek? 3. sezondaki gibi fanus kapalı kostümler. Normal insani kostüm. Bir tane de John Wick mantığında gibi bir kostüm geliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tarihi atın, bu videoyu saklayın. Bunlar olmazsa hepinizden özür dileyeceğim. Olma diye yeminle özür dileyeceğim videoda. Ama bunlar geliyor. Haberiniz olsun ve Epic Games artık bombayı patlatıyor. Ha siz yazın eski map nasıl olmalı? Yani şu olmamalı bence Fortnite. Kardeşim adamlar o kadar uğraşmış chapter. Eski haritada mı oynayacak? Yeni harita. Herkes eski haritada oynar. O zaman Fortnite'ın mantığı nerede kaldı? İki tane harita bölümü olmaz. Ha ne olurdu? Çöl haritası. PUBG gibi. İşte karlı map olurdu. Tamam ayrı ayrı girer. Ama Fortnite öyle bir oyun değil ki. Fortnite event'e dayalı bir harita üzerinden hikayeyi uyarlayan bir oyun olduğu için böyle bir mantık olmayacak. Ama eğik evler gelebilir. Yani gelecek. Geliyor. Hocam burada adam kalmadı galiba, gidelim. Trambolin falan buldun mu?
Yok, burayı bitirdik.
Sen nasılsın abi şimdi?
Ben bombayım, hadi gidelim.
Bu arada eski haritalarda Mustafa'nın, Tony amcamızın en çok sevdiği harita neydi biliyor musunuz?
<laughs> Famas falan var.
Söyleyeyim mi?
Çok seviyordum.
Domates Köyü.
Evet vallahi diyecektim abi, biliyor musun?
Domates Köyü, sonra o Kereviz Köyü oldu hocam.
<laughs>
Ispanak, maydanoz.
Ah be.
<laughs> Öyle gitti.
Hep oraya atlardım.
Kardeşlerim siz de yazın. En çok sevdiğiniz harita hangisiydi? En çok gelmesini istediğiniz ve mantık olarak harita seçimi mi olsun sizce? Nasıl? Bence benim dediğim daha mantıklı abi. Yapacağınız şey çok basit abi. Yeni sezonda event olmazsa naneyi yersin Fortnite. Event yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Büroyu patlatıyorsun abi. Şu büro patlıyor. Burayı eski ganimet gölüne çevir. Şu konforlu kulübü Allah aşkına kaldır. Çok mu zor? Koy şu eğik evleri. Bak ben çok isteyen birisi değilim eğik evleri. Ama eski tadı verir. Oyuncular geri döner. Kaldır şunu. Şu sinsi santralde de bir tane event yap. Patlat gitsin abi orayı. Hadi bakalım. Ama büyük ihtimalle eski maplere geriye dönüş olacak. Event güzeldi bu arada değil mi Mustafa? Ben siz Ahmet'le konsere gitmişsin hocam.
Vallahi gitmiş kadar olduk.
Yani bir bilet parasını bana çok mu gördün hocam?
<laughs>
Ben de kuzeninim yani. Başlık atmışsın kuzenimle şeye gittim, konsere gittim diye.
Abi işte ne yapalım, patladık o gün o gün kendimizde değil.
Ramazan Ramazan konsere gittiniz. Edepsiz haysiyetsizler.
<laughs> Oldu bir şeyler o gün.
Neyse kardeşlerim, Mustafa'nın da kanalını bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. Açıklama kısmından mutlaka abone olun. O da arada Fortnite atıyor. Kendisi RP'de üstattır. Tony amca biliyorsunuz. Sakallı makallı bir şeyler.
Mekanikte takılıyoruz arkadaş.
Abone olun kardeşlerim. Hadi bakalım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ona da bir şey verirseniz, destek verirseniz iyi olur gençler. Abi gidelim haydi. Let's go.
Senin kanal iyi gidiyor. Bu arada var ya hocam, bir şey diyeyim mi sana? Hazır Ahmet burada yok, dedikodusunu yapalım.
Hı hı.
Hocam o benim arkamdan hep konuşuyor.
Ahmet'e mi?
Tabii.
Tabii abi.
Kanka kanalını ikiye katladın onun. İzlenme açısından. Vallahi daha iyi izleniyor hocam.
Ha, evet.
Abone sayın 20 bin, onun 108 bin, ondan daha iyi izleniyorsun. Adamsın.
Biraz o salmasından rahatlıktan böyle şeyler oldu.
Saldı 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 yani. Onda şey yok biliyor musun? Rahat insana biliyorsun. Amancı bir insan.
Abi abi çok entelektüel insan kendisi.
Tabii disiplin yok. Kardeşim şimdi şuraya gidelim. Sabahleyin kalktığımda zımba giydim hocam. Çok konuştukça videoda susuyorum ha, yemin ediyorum. Çok konuşmayayım bari.
Evet. Ah.
Aç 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 aç.
Sence bu yeni kostüm nasıl alınır mı?
Hangisi? Scott.
Şey. Aha, Travis Scott.
Hocam ben sana şunu söyleyeyim. Bence sana çok yakışır. Çünkü sen Tupac'çı, Mupak.
Evet.
Ama ben yani bilmiyorum ya. Ben almam hocam. Ben hocam şimdi bak, benim tarzımı bilen bir insansın.
Ben pek zaten dinlemedim ya şey.
Ben cool insanım.
Biliyorum. Evet.
Scott gelmiş. O, yani Fortnite'ı bilmeyen adam bile, şu kazmayla şuraya vuramayan adam bile oyunu indirdi o gün Scott konserini. Ha güzel bir tamam.
<laughs>
Ben çok iyiydi babam.
Yani tadımlık bir event de güzeldi.
Ona ben bir şey demem. Güzeldi ama reklam yapılmış. Bariz belli. Rapçinin reklamını yapmışlar. Yeni şarkısı çıkıyormuş. Onun reklamı falan. Ama burada ben oyuna bakarım. Yani Scott üzerinden ne bileyim bir anda yani Scott uzay temalı bir adam mı yani?
De
Raplerinde uzay teması mı işliyor?
yok tabii. Fortnite'da işte orada parasına baktı. Tabii makul görünce reddetmedi.
Ya parasına elbette bakacak hocam ama orada bir anda bir şeye girdi.
Aha. Ama işte dedi.
Mesela hatırlarsan hocam, Ganimet Gölü patladığında biz Ahmet Han'a kör oldum falan diyordu, hatırlıyor musun?
Aha.
Orada bir evrene girdi.
Evet evet. Bak o işte oyunla alakalı bir şeydi o hani sizin yaşadığınız.
Ha öyle bir şey yaptı. Ha. Bir de hocam dünya üzerinde ilk evleri gösteriyor falan.
Bu pek oyundan uzak.
Hani bunlar ince nüanslar.
Evet.
Kanka biraz metal mi kırsak?
Orada da ufak göndermeler.
Bence Mustafa sen mekanikçi adamsın abi. Başla şunları kıralım hadi.
Şunları kaportasını bir sökeyim.
<laughs> Kaportasını bize hocam. Bunları alalım. Kardeşim mutlaka yorumlara yazın. Yani nasıl gelsin size? Bence benim dediğim mantık daha güzel. Ayrı ayrı harita olmasın. İşte isteyen eski haritaya girsin. Ha böyle bir saçmalık olur. O zaman Fortnite'deki o event ve zevk mantığı, harita mantığı kalmaz. Yapacağı şey çok basit abi. Madem mutlu mahalle duruyor bunlar. Oğlum bu ne kadar drop attı lan böyle haritaya.
Evet.
Sağlam loot, sağlam karakterde bulunur hocam hadi. Sağlam lootumuzu yapalım. İşi bitirelim. Pardon. Tamamdır. Let's go, let's go, let's go. Kaç metalin oldu babam? 350 oldu mu?
335 oldu yaklaştın.
Tamam. Hocam ben seni orada hemen izledim böyle hesap yaptım.
Bak sen buna yaklaştıysan bu teoriye de yaklaşmışsındır.
Tabii hocam yaklaştım değil, kesin öyle.
Sadece.
Bak yeni sezonda olacak şey çok bariz belli.
Tabii.
Büronun şu hocam bak büronun şu etrafında yeni mekanizma var. Onlar büyük ihtimal harekete geçip havaya kalkacak. Orası bir patlama olacak orada.
Ha, adam var.
Gördüm.
Bak
Eğimimizi şimdi ağır moda alıyoruz.
vurdum 19.
Tamam.
Nice.
Ağzım açık adamı vurdum hocam. <laughs> Kanka alalım hemen lootlarını. Akıntı buraya doğru mu? Ya gideriz. 95 level oğlum, güzel.
Akıntı yok da.
Ama yeni sezonda büyük şeyler gelecek diye düşünüyorum gençler. O yüzden inşallah güzel şeyler olur. Yeni spoilerlar veriliyor. Dediğim gibi siz de yorumlara yazın. Nasıl bir hocam şu iki drop'u alırsak çok kârda oluruz biliyor musun be kanko?
Tamam.
Hadi gidelim.
Adam var galiba yukarıda.
Tamam. Valla yukarı çıkalım. Şurada mı gördün?
Aha.
Tamam. Çıkalım. Aa bak buraya birisi şey yapmış. Build yapmış. Gel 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 gel. Yazın Fortnite çok sarıyor ya.
Ben boyutla geliyorum.
Tam yaz oyunu abi Fortnite. Kış oyunu da Rust. Biz böyle şey bir kanalız gençler. Biz artık alıştınız. Mustafa şunları kır abi. Zırh al buradan.
Takvime böldük hepsini.
Oo bu ne lan? Sandık var burada oğlum. Hocam bu şerefi sana nail ediyorum.
Bu askeri sandığı.
Buyurun.
Bir açalım bakalım ne çıkacak.
Aç bakalım. O.
Oo, bunlar ne?
Mitralyoz, mitralyoz. Al 50'liği bas hocam, 50'liği. Ben de şuradan taş kırayım. Bizim kanal felsefemiz kardeşlerim, yani kanal mantığımız çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum. Siz de beğendiğiniz için demek ki bu kadar kitleye ulaştık. Bizim hep sezonluk oyunlarımız var mesela. GTA RP'nin bir sezonu var. Rust'ı böyle daha çok kışın çekiyoruz. Fortnite yaz ayında. Şimdi yakında Crysis oyunu geliyor kardeşim.
Biri sıktı.
Bak Crysis hikaye yapacağız. Ne oluyor oğlum? Geldim geldim geldim.
Alırım. Dur lan fena yedim.
Tamam. Abi bu oyunda biraz sprey mantığı getirmeleri lazım ya CS'deki gibi. Çok boş yerlere gidiyor. Böyle mouse'u aşağı çektiğin zaman mesela M4 daha düz gidecek.
Evet.
Mavi M4'ü al babam. Bende var. Tamam bu bildiğimiz çok iyi. Oo abicim bu droplar ne gözünü yiyeyim. Gel gel. Kimse droplara gitmiyor Mustafa.
Patlatalım bir drop anasını gel.
Komple... Hocam zırhın yok mu? Vereyim sana.
Hazırım. Daha demin savaştaydık.
Al babam. Ha. Bir tane mi var? Adamsın.
Hepsinden.
Gel gel kamp ateşi buluruz şimdi. Hocam ne buldum tahmin et şimdi bak. Sana info atıyorum.
Dur.
Woohoo!
Lama!
Hadi bakayım.
Senin evdeki lama.
Hocam hatırlar mısın Fortnite'tan bana lama gelmişti sponsorlu.
<laughs> Oo, hatırlıyorum.
Kardeşim şu lamanın içi ağır tamam mı böyle? Ben de diyorum ulan lama geldi koydum buraya.
Evet.
Mustafa geldi eve. Oğlum sen salak mısın lan dedi. Oğlum dedim ne oldu? Oğlum bu lamanın içinde bir şey var. Hadi lan dedim lamanın içinde ne olacak manyak mısın?
Evet, sallıyorum sallıyorum bir ses geliyor.
Ha. Kıçını bir açtı kardeşlerim. Konfetiler içinden 10 tane omega kostümleri.
Evet, doğurdu resmen lama.
Ben bir aydır öyle duruyor ha. Bir aydır öyle duruyor. Diyor ki oğlum sen mısın bunun içini niye açmıyorsun?
<laughs>
Lamayı kırdık. Yani gerçek oyundaki gibi yapmışlar. İçinden zırh çıktı. Omega kostümü kazma. Mustafa olmasa var ya sittin sene orada duracak.
Öyle duracaktı.
Vallahi billahi dur. Ben kralım şu. Bak roket atıyorum kanka izle.
Temiz.
Trambolin. Baba bayağı trambolinimiz oldu, güzel.
Geçmiş.
Gel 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 gel. Trambolinleri aldık.
Bir tane daha drop var arkada.
Hadi gidelim. Hey gidi be bak. Gerçi orası en aşağıdaydı eski haritaya göre de burada böyle ballı bölge vardı. Hey gidi. İlk gelen yer ballı bölgeydi gençler. Muhammed'e demiştim kanka yeni yer geldi kapak yap. Lan ne günler diye. Her evresini çekiyordum. Eski Fortnite'larımız bir haftada 400 bin izlenmeye ulaşıyordu. Çok güzeldi o günler. Hocam istersen bir trambolin atalım, beni takip et.
Oyunun patladığı zaman. Aa,
Direkt adam vuralım, birinci olalım abi. Seni de birinci yapacağız, güzel. Bu arada Mustafa yeni hesap açtı kardeşlerim. Sorabilirsiniz level'ı niye böyle. Diğer hesabın şifresini unutmuş. Mailini falan unutmuş Saftori.
<laughs> hep unutuyorum ya.
Nasıl unutuyorsun hocam? Kostüm almıştım ben o hesaba.
Artık vallahi gitti. İyi hatırlamadım.
Bir daha papel al. Hocam bu ekip var ya beni zarara sokuyor kardeşlerim. Bir şey deyin şunlara ya. Böyle bir şey yok.
Bu sefer not edeceğim ben, not defterimi.
Not et abi. Kanka yalnız harbiden Fortnite'ın iyileşmesi benim için çok iyi. Yani o geçen eleştirel videomda izledim büyük ihtimal sen. Ya orada dediklerimde bilmiyorum %95 haklılık payım var diye düşünüyorum. Ya eleştiri de olabilir bana karşı ama yani mantık olarak harbiden bunu yapması lazım.
Var var.
Yapacağı iş şuraya ilk evleri getirmek. Şu büroyu patlat, event yap. Bak Allah rızası için event yapın. Türkiye saatinde hesaba katın da gece yapmayın be abi. Sokağa çıkma yasağımız var. Hocam içtim bunu.
Şurasına.
İçtim baba onu.
Bırakayım ben onu.
Şunu da aldık. Hop altına. Şimdi burada bir adam göreceğiz mi? Kanka bu incin topu. Sende bir trambolin var mı babam?
Yok ya, bulamadım bu el.
Bulamadım. Allah Allah.
Ah be, şu Eminönü'nde var böyle Üsküdar'ı izliyorsun şu teras.
Gel gel hocam gel. Şu drop'a gidelim. Beni takip et.
Abi trambolini nasıl attın öyle? Dur.
Şey yap. Heh oradan çık.
Heh,
Hocam bir anda hızlı olunca öyle oldu. Tamam ben şu drop'a gidiyorum. Oradan da bir trambolin çıkar şimdi. Oo, ulan şuna yetişebilir miyiz? Bir dakika var tamam. Yetiştik yetiştik gençler. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bir sonraki videomuz kardeşlerim ekip halinde gelecek. Büyük ihtimalle hocam bir savaş var. Şuradan trambolini bir çıkartalım hemen gidelim.
çıkıyor.
Alan geliyor. Eyvah eyvah. Oo, hocam roket atar istersen al.
Oo, karşı binadan çıkıyor.
Roket atar istersen al kanki. Ya da alamazsın.
Tamam alayım.
Gelme gelme alan geldi.
Neyse boşver.
Yo alabiliyorsun. Sen bilirsin.
Dur.
Öldü.
Vurdum 22.
Öldü öldü.
Ha.
Gel baba. Oo adamdan neler. Hocam bir drop daha geliyor bu arada.
Drop cenneti olmuş lan bu oyun. Açayım şunu ben.
Sen aç babam.
Bu Deadpool hem de.
Aynen aynen. Etkinlik var ya hala kalkmadı o. O yeni sezonda kaçacak büyük ihtimalle. Açtım baba. Aa, vay kanka sen de bu yapmayı öğrenmişsin ha.
Tabii abi, çalışıyoruz biz her gün.
Ahmet dedi. Oo, Avgal abim. Seversin. Tamam bombalar dursun bende. Hocam bizim dışımızda iki takım kaldı. O da iyi.
Trambolin atalım. Burada bir trambolin daha var. Hemen ondan aktarma yapalım.
Tamam. Heli'yi mi alsaydık?
Buralarda bir yer. Gel gel. İki takım ona bir sprey yapar kalırız.
Ha, sıkıyorlar.
Nereden? Ha gördüm, gel gel gel. Aa, aşırı easy, aşırı easy.
Yerden geliyor ama. Ha, arkandayım.
Rocketing.
Tamam.
Hop şöyle bir bunny. Hop bunny. Hop koşu yoluna. Hadi bakayım. Eyvallah babam. Gördün mü kanka şekli? Uça vura, yara yara vura vura.
Fena yolladı.
Gel abi trambolini atalım hemen. Tony amca, Tony amca.
İki kişi kaldı.
Seviyorum, gördüm. Tony amca şurada. Bak bir bunny, bir bunny, bir roket. Yapamadım.
Hadi bakalım.
Metal yapalım ya. Metal çok şekil oluyor. Beyler birazcık daha bak bu it şeyimi hızlandırmaya başladım hafiften. Şöyle bu itlere çok hızlı atamıyordum. Şimdi yavaştan şey...
Bak şimdi ben sana boyut göstereyim.
Bak Mustafa hocam adam kaçıyor bu arada. Saldım sana.
Bak, güven aldım seni. Nerede o patavatsız bekle.
Bir canı var, bir canı var. Şurada patavatsız burada. <laughs>
Aa, yolladım onu.
Helalsin. Kanka bir adam kaldı.
<laughs> Yok mu bir trambolin?
Şu elime şunu hızlandırmam lazım. Trambolin yok. Adam hocam buralarda bir yerde ama nerede olduğunu ben de anlamadım. Ya gençler velhasıl kelam.
Eve pusuyordur.
İnşallah yeni sezon için hayırlısı olacak. Ben fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Kart bölümünden de GTA'nın videosunu izleyin. Bu arada Mustafa yeni hesap. Mustafa bizi kandırdı kardeşim. Botlara karşı oynadık bugün. Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Ne yapayım abi, hesabı unuttum.
Kusura bakmayın ama bu bir eleştirel videoydu. <laughs> Eleştirel videoydu bu. Ama bir sonraki videomuz hocam bir tane daha muzo. Tam şuradan gidiyor.
Aa, uçuyor. Ha, orada.
Gel gel git. Ne. Uçurayım mı seni roketle kanka? Geç önüme.
Harbiden ha. Malatya'ya uçurmuştunuz en son Şems.
Zıpla. Dur.
Yok dur olmadı.
Adam orada ha. Adam sana sıkıyor hocam.
Banana.
Git al abi onu.
Aldım.
Helalsin Musti Başkan.
Oh be, ilk win'i.
Haydi bakalım. Kardeşim şimdi menüye dönelim. Menüde size bir şey göstereceğim. Eski map geliyor. Ama nasıl geliyor? Sadece şehirler değişerek gelecek. Eğik evler büyük %95 geliyor kardeşlerim. Rahat olun. Bizde sağlam teori, yani ben öyle her dakika kardeşlerim video çekmem. Bir kere çekerim, sağlam söylerim. Siz de zaten spoiler alırsınız. Rahat olun. Sakin olun. Yeni sezon çok güzel olacak. Bak çok güzel olacak. 2 sezondur biz naneyi yedik. 6-7 ay oldu artık, yeter. İçerik mağazasına baktığımız zaman yeni sezonda gelecek olan mantalite şu şekilde olacak. Şu. Gördünüz mü bak? Bunların hiçbiri tesadüf değil gençler, şunlar. Bu mantıkta şeyler gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ve bütün Fortnite tayfasından beğeni bekliyorum. Bir sonraki videoda ekiple gireceğiz. Let's go.